Arkadaşlar merhaba. Çok güzel iki tane ikinci dereceden denklemlerle alakalı sorum var. Bu soruları sonuna kadar dinle. Özellikle bu sorum yorum sorusu. Artık sana da sınavda sorulursa ikinci dereceden denklemlerle alakalı bir yorum sorusu sen de yapabileceksin. Bunun garantisini veriyorum sana. Hemen birinci örnekle başlayalım. X kare artı x eksi 4 eşittir 0. Denkleminin kökleri m ve n'dir. M küp çarpı n artı m kare n artı m çarpı n eşittir soru işareti. Benden bu ifadeyi istiyor. Şimdi hocam bu ifadede bakınca gözüme şu çarpıyor. Hepsinde m çarpı n'ler ortak. O zaman m çarpı n parantezini alırsam buradan m kare, buradan m, buradan da artı 1 gelecektir. Süper. Benden bu ifadeyi istiyor. Düzenledikten sonra bunu elde ettim. Şimdi denkleminin kökleri m ve n diyor. En önemli özelliklerinden bir tanesi ikinci dereceden denklemlerde şu. Denklemin kökü denklemi sağlar. Yani hocam ben burada x gördüğüm yere m yazarsam m kare artı m eksi 4 eşittir 0 gelir. N de yazabilirsin. Ama burada içerisi parantezimin içerisi m ile alakalı olduğu için ve birbirine de çok benziyor bunlar. Hocam bir götürüp denklemin kökünü bir yerine yazalım. Mesela m yazalım. M kare artı m eksi 4 eşittir 0. Hocam şimdi bak m kare artı m. Burada da m kare artı m var. O zaman hocam ben bu eksi 4'ü eşitliğin öbür tarafına atarsam m kare artı m gördüğüm yere artık 4 yazabilir miyim? Yazabilirim hocam. O zaman burası, hatta şurayı şöyle alayım. M kare artı m gördüğüm yere 4 yazarsam parantezimin içerisi 5 oldu hocam. Çok güzel. Aa, hocam bu m çarpı n, m çarpı n denkleminin kökleri m ve n ise o zaman m çarpı n kökler çarpımı. Bunu da c bölü a'dan buluyordum. Evet hocam. O zaman m çarpı n eşittir. C'sine burada eksi 4. Eksi 4 bölü a'sı ne hocam? 1. Eksi 4 bölü 1'den m çarpı n ne geldi? Eksi 4. Süper. O zaman hocam m çarpı n de eksi 4 geldiyse eksi 4 ile 5'i çarparsam eksi 20 yapar. Demek ki benim sorumun cevabı neymiş? Eksi 20'ymiş. Bence çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Umarım sizler de artık bu tarzda soruları görürseniz yaparsınız. Diyelim ve devam edelim. Şimdi bir sonraki sorumuz. Diyor ki x kare eksi 2x artı a eksi 4 eşittir 0. Denkleminin iki kökü de rasyonel sayısı. Çok güzel. Ne yapacağız hocam diye düşünmemiz gerekiyor şimdi. A'nın alabileceği doğal sayı değerlerinin toplamı. Denkleminin iki kökü de rasyonel sayısı. Şimdi hocam denkleme bakınca hangi kökü rasyonel veya A'nın hangi değeri için bu köküm rasyonel olur diye düşünmektense ben diyorum ki şimdi bak denklemin kökleri nasıl bulunuyordu? X1'e 2 diyelim. Eksi b artı eksi kök delta bölü 2a'ydı benim formülüm. Aynen öyle. Şimdi hocam b dediğim adam burada eksi 2 yani rasyonel bir ifade. Hocam a dediğim adam da x kareli terimin katsayısı. O da 1 hocam. O da bir rasyonel ifade. O zaman delta kökten çıkarsa Bu adamın kökleri, yani bu denklemin kökleri rasyonel sayı olur. Yani hocam deltası bir sayının karesi olmalı. Mesela ne olsun? M sayısının karesi olsun. Yani delta dediğim adam bir tam kare olmalı hocam. Bu ifade kökten çıkarsa bak rasyonel, rasyonel, rasyonel. O zaman hocam bu adamın kökleri rasyonel olur. Süper. O zaman hocam bir deltasını bulalım. Deltayı hemen şurada bir hatırlatalım. B kare eksi 4 A C'den bulunuyordu. B'si ne hocam? Eksi 2. Eksi 2'nin karesi. Eksi 4 çarpı A'sı ne hocam? X kareli terimin katsayısı da 1. C'si ne hocam? A eksi 4. Aa, tamam. Hocam bu ifade bir sayının karesi olmalı. Devam edelim. Burayı düzenleyelim. 4. Eksi 4 ile A'yı çarptım. Eksi 4A. Eksi 4 ile eksi 4'ü çarptım. Artı 16. Yine bir sayının karesi olmalıdır diyorum. Hocam 20 eksi 4A eşittir bir sayının karesi. Devam ettim bak şimdi. Hocam A'nın alabileceği doğal sayı değerleri diyor. Tamam. Şimdi bak burası negatif olursa, yani hocam şu eksi 4A dediğim adam 20'den büyük olursa 20'den çıkartırsam negatif olur. Eşitliğim zaten bir sayının karesine eşit olmaz. Çünkü bir sayının karesi negatif olamaz. Tamam. Hocam doğal sayı değerleri diyor. O zaman biz bir sıfırdan başlayalım. A dediğim adama 0 verirsem 20'den 4 çıkartırsam 20 olur. Bir sayının karesi olmaz. O zaman 0 olamaz. Hocam A dediğim adam 1 olursa 20'den 4 çıkarsa 16 kalır. O da bir sayının karesi olur. O zaman A dediğim adam 1 olabilir. A dediğim adam 2 olursa 20'den 8 çıkarsa 12 yapar. Bir sayının karesi olmaz. 2 de olamaz. A dediğim adam 3 olursa 20'den 4 çarpı 3 12 çıkartırsam 8. Bir sayının karesi olmaz. Hocam bu da gitti. A dediğim adam 4 olursa 20'den 16 çıkarttım 4. O da hocam 2'nin karesidir. Yani bir sayının karesidir. O zaman A dediğim adam 4 olabilir. Aynen öyle. Hocam son olarak A'ya 5 dersem, çünkü 5'ten fazlasını diyemem. Burası 20'den büyük olur. 20'den 20'den büyük bir ifadeyi çıkartırsam negatif olur. O da bir sayının karesi olamaz zaten, imkansız. Hocam A dediğim adam 5 olursa 20'den 20 çıkar 0. M dediğim adam da 0'ın karesi olur. Demek ki hocam A dediğim adam 5 olabilir. Demek ki bunların toplamını istiyorsa 1 artı 4 artı 5'ten 10 gelir. Bence çok güzel bir yorum sorusu. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Çok güzel, çok mükemmel, çok özel bir soruydu. Bundan sonra bu tarzdaki sorularla karşılaşırsanız sizler de yapacaksınızdır. Kendinize dikkat edin. Başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.